Merhaba. Bugünkü sohbetimizde modern psikolojinin doğuşu metnini temel alıyoruz ve psikolojinin felsefeden kopup hani kendi bilimsel kimliğini nasıl bulduğuna bakıyoruz.
Evet.
Amacımız ne? Bu dönüşümdeki o ilk adımları, ilk laboratuvarı, önemli isimleri ve tabii ilk büyük tartışmaları senin için şöyle bir ortaya koymak. Yani düşüncelerden deneylere geçişi konuşacağız.
Kesinlikle bu psikolojinin gerçekten kendi ayakları üzerinde durma çabası, o soyut zihin dünyasından çıkıp e, nasıl daha somut, ölçülebilir verilere dayalı bir alana dönüştüğünü göreceğiz ve sahneye ilk çıkan isim de Wilhelm Wundt oluyor.
Aynen, bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılı Almanya, Leipzig Üniversitesi, Wilhelm Wundt çıkıyor ve tarihteki ilk resmi psikoloji laboratuvarını kuruyor.
Hı hı. İşte bu an genelde şey kabul ediliyor, psikoloji artık felsefeden ayrı bir bilim dalı. Doğduğu an.
Evet, bir milat gibi yani. Wundt'un iddiası da bayağı iddialı o dönem için. Zihinsel süreçler, yani o içimizde olup bitenler, bilimsel olarak incelenebilir, ölçülebilir diyor.
Çok cesurca.
Peki ama nasıl? Yani nasıl ölçecek? Temel yöntemi içe bakış, öz gözlem de deniyor. Katılımcıya bir uyaran veriyor, mesela bir ses ya da bir ışık.
Evet.
Sonra da diyor ki ne hissettin, ne düşündün, anlat bakalım. Detaylıca betimlemelerini istiyor.
Bu zihni böyle sistematik olarak hani bilimsel bir çerçevede incelemeye yönelik ilk ciddi girişimdi. Bu açıdan bakınca devrimsel tabii.
Kesinlikle.
Ama e, Wundt bunu bilimsel yapmaya çalışsa da bugünün standartlarıyla bakınca ciddi bir sorunu vardı. Öznellik.
E tabii.
Yani düşünsene, aynı uyarını alan iki kişinin deneyimi bile farklı olabilir, anlattıkları farklı olabilir. Bu da sonuçları şey tekrarlamayı çok zorlaştırıyor, güvenilirliği düşürüyor.
Anladım.
Ama yine de felsefeden yeni kopmuş, kendi yolunu arayan bir alan için e, önemli bir ilk adımdı bu. O kapıyı araladı diyebiliriz laboratuvara giriş için.
Sonra Wundt'un öğrencilerinden biri Edward Titchener bu fikirleri alıp Amerika'ya götürüyor ve yapısalcılık diye bir akım kuruyor.
Evet, structuralism.
Onun amacı daha da netti sanki. Tıpkı bir kimyager gibi bilinci en temel yapı taşlarına ayırmak istiyordu. Neydi bunlar? Duyumlar, duygular ve imgeler. Yani zihnin atomları gibi düşünelim.
Hı hı, elementleri yani.
Titchener için önemli olan bu yapıların içeriğiydi. Zihin nelerden oluşuyor? Bunu bulmaya çalışıyordu.
Fakat işte yine aynı sorunla karşılaşıyoruz. Yapısalcılığın da zayıf karnı bu iç bakış yönteminin öznelliğiydi.
Yine mi?
Maalesef farklı laboratuvarlarda tutarlı sonuçlar almak neredeyse imkansızdı. Bulgular kişiden kişiye çok değişiyordu. Bu da haliyle bilimsel temelini bayağı bir sarstı.
Hmm, Hmm.
Tam da bu sırada Amerika'da başka bir ses yükseldi, daha farklı bir bakış açısı.
Evet.
William James. O da hem felsefeci hem psikolog ama o çok daha pratik bir soru sordu. Yani zihin neden oluşur yerine, zihin ne işe yarar dedi.
Evet.
İşte bu yaklaşım işlevselcilik, functionalism oldu.
Çok temel bir fark bu.
James'e göre psikoloji bilincin o yapı taşlarını analiz etmekle uğraşmamalıydı, daha çok şuna bakmalıydı. Dikkat, hafıza, öğrenme gibi süreçler canlının çevreye uyum sağlamasında nasıl bir rol oynuyor, işlevi ne?
Aynen öyle.
James'in bu yaklaşımı Darwin'in evrim teorisinden çok etkilenmişti aslında.
Aa, ilginç bağlantı.
Şöyle düşünüyordu, bizim bu zihinsel yeteneklerimiz tıpkı fiziksel özelliklerimiz gibi hayatta kalmamıza, çevreye uyum sağlamamıza yardım eden araçlar. Yani bilinçli olmanın evrimsel avantajı ne?
Anladım.
İşte burada psikolojinin ilk büyük fikir ayrılığı netleşiyor. Bir yanda zihnin yapısına, içeriğine odaklanan yapısalcılık.
Titchener yani.
Evet, diğer yanda zihnin işlevine, amacına, çevreye adaptasyondaki rolüne odaklanan işlevselcilik.
James. Biri daha içe dönük, laboratuvarda yapıyı çözmeye çalışıyor. Diğeri daha dışa dönük, gerçek hayatta zihin ne işe yarıyor diye bakıyor.
Kesinlikle. Ve James'in bu ne işe yarar sorusu çok kritikti. Çünkü psikolojinin uygulanabilir alanlarının, hani eğitim gibi, endüstri gibi, klinik gibi alanların kapısını araladı aslında.
Yani özetlersek, Wundt ve Titchener zihnin içine, haritasına bakarken James dışarıyla olan ilişkisine, görevlerine odaklanıyordu. Ama ikisi de bir şekilde hala o doğrudan göremediğimiz içsel deneyimlerle ilgiliydi, değil mi?
Evet, odak noktası hala zihnin kendisiydi bir bakıma. İşte tam bu durum bazı bilim insanlarını, özellikle Amerika'daki bazılarını rahatsız etmeye başladı. Şöyle bir fikir güçleniyordu. Ya bir dakika, bilimin konusu gözlemlenebilir olmalı, ölçülebilir olmalı.
Hı hı.
E biz zihni doğrudan gözlemleyemiyoruz ama neyi gözlemleyebiliyoruz?
Davranışı, hareketleri, tepkileri.
Davranışı, evet. Aynen. Bu da şu soruyu getirdi. Eğer bir şeyi doğrudan ölçemiyorsak onu nasıl bilimsel olarak inceleyeceğiz? O soyut, bilinç, duygu gibi kavramlar yerine herkesin görebildiği, kaydedebildiği somut eylemlere, yani davranışa odaklanma fikri cazip gelmeye başladı.
İşte bu da bir sonraki büyük dalganın habercisi o zaman.
Kesinlikle. Bu psikolojide davranışçılık, behaviorism dediğimiz köklü dönüşümün ayak sesleriydi aslında.
Peki, tüm bu yolculuk, yani Wundt'un laboratuvarı psikolojiyi bilim sahnesine çıkardı, Titchener o yapıyı çözmeye çalıştı, James pusulayı işlevselliğe çevirdi.
Bu ilk adımlar, bu ilk tartışmalar aslında bugünkü psikolojinin temellerini atmış oldu diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Psikoloji evet laboratuvarda doğdu ama hem o iç yapıyı anlama merakıyla hem de dış dünyadaki işlevini çözme çabasıyla sürekli gelişti, evrildi ve dediğin gibi zihnin o iç dünyasından daha gözlemlenebilir olana, yani davranışa doğru bir kayma başlıyordu.
O zaman sana son bir düşünce bırakalım. Davranışçılık yükselince zihin tamamen unutuldu mu psikolojide? Yoksa sadece ilgi odağı mı değişti? Ve bu ilk akımların, yani yapısalcılık ve işlevselciliğin mirası, sence bugün bizim psikolojiye bakışımızı, farkında olsak da olmasak da nasıl etkilemeye devam ediyor olabilir?